YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla karşı karşıyayım. Merhabalar, takip etmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet. Like atmayı unutmayın.
Evet, bugün ne yapacağız? Bugün e, sinema yapmıştık değil mi Ebru'cum?
Evet, tiyatro.
Evet.
Evet. Tiyatro.
Abone, abone olmayı unutmayın.
Abone o.
Evet, abone olmayı unutmayın.
E, eğer ki bunun gibi videolarınızın devamını gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Allah. Ne yapıyorlar? Like atın.
Like.
Like, like,
Like.
E tabii ki bunun gibi Ömür'le
like, like, like.
Dislike.
videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız bol bol abone olmayı
Dislike atmayın. Dur bakayım bir.
Ne?
ve
Ve like atmayı ve zilleri açmayı unutmayın.
Ne dedim? Dur bakayım.
Ömür'le böyle gibi videolar çekmemizi istiyorsanız lütfen bol bol
Evet. Like, like
Like.
like
atın.
Like.
atmayı unutmayın. Evet, hemen.
Abo aboneliği açın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, bugün sinema yaptığımız yer burası. Arkadaşlarımızın da burada oturduğu sinema yaptık arkadaşlar.
Sinema arkadaşlar, sinema burada ama şimdi yapamıyoruz.
Ee, yaparken zaten ben çekerim.
Çünkü bitti.
Böyle bir kuklalarımız var. Bir de böyle tiyatro salonumuz var.
Evet.
Evet.
Ama çok komik ve eğlenceli.
Evet, eğer böyle sinemada eğer sinema izlemek isteyenler varsa bize gelebilir. Burası e,
Ee, İzmir Zeytin alanı.
zeytin alanındayız ve
Arkadaş.
Arkadaş düştü.
başarılar diyorum bütün takipçilerimize.
Bir sana Ay bak ne yapıyorsun? Bir de gülüyorsun bunun üstüne ya.
Görüşmek üzere, bakın şu anda hava çok karanlık.
Evet.
Bugün ne yapmamızı istiyorsanız bol bol like atın.
Sana.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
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 Bye bye.
Evet.